Arkadaşlar merhaba. Hızlı okuma tekniğiyle paragraf kampımızın dördüncü günündeyiz. Dünkü dersimizde hızlı okumanın en temel bileşenlerinden birisi olan görme yelpazesini açma çalışmalarına başlamıştık. Bugün ve yarın da arkadaşlar biraz daha yorulacağız. Evet, göz kaslarımız biraz daha belki zorlanacak ama bunu daha da yoğun bir şekilde geliştirecek etkinlikler, alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Çünkü arkadaşlar inanın hızlı okuma hızımızı arttırmak için bu etkinlikleri harfiyen yerine getirmemiz bir nevi elzem bir hal aldı. O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden ilk etkinliğimize geçelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar sizden şimdi kitabımızın otuz dördüncü sayfasını açmanızı rica ediyorum. Ben de burada biliyorsunuz sizinle birlikte etkinliklerimizi yapıyoruz ki bunu nasıl uygulayacağımızı bir nevi görelim. Kitabımızdaki arkadaşlar otuz dördüncü sayfadaki etkinliğimizi açtığımızda gördüğünüz gibi kitabın neredeyse tamamını, sayfanın tamamını kapsayan bir sekiz rakamı çıktı karşımıza. Ama biraz farklı dikkat ederseniz üzerine yine bizim takip etmemizi gerektirecek neler var? Dikkat ederseniz noktalarımız var. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Yine metronomumuzu açıyoruz kare kodumuzu okutarak arkadaşlar ve onu ne yapıyoruz? Ben de buradan hemen ayarlıyorum. yüz yirmiye ayarlıyoruz arkadaşlar. Sonra yine başlangıç noktası olarak tepe noktasını kabul ediyoruz arkadaşlar ve saat yönünde her bir metronom sesiyle bu ne yapıyoruz? Noktaları takip ederek arkadaşlar sekiz rakamımızı tamamlıyoruz. Sonra tam tepe noktasına geldiğimizde arkadaşlar bu sefer tam tersi yönde ne yapıyoruz? Yine noktaları takip ederek sekiz rakamımızı tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu periyodu tam üç dakika boyunca hazırladığımız gibi yüz yirmi metronomla yapmaya hazır mıyız? Hazırsak arkadaşlar metronomu başlatıyorum ve sizinle birlikte ben de uygulamaya başlıyoruz. Evet, dünden gelen de biraz gözümüz yorgunluğu var ama merak etmeyin arkadaşlar. Bu çalışmalar bizim için çok faydalı olacak. O yüzden lütfen kafamızı sabit tutup sağa sola çevirmeyip noktaları takip etmeye devam ediyoruz. Tam tepe noktasına geldiğimizde ters yöne gitmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Göz kaslarımız iyice zorlansın. Merak etmeyin.
Çalışmaya devam arkadaşlar. Her bir tıkta noktaları takip ediyoruz. Saat tam on iki noktasına geldiğimizde ters yönüne gitmeye başlıyoruz. Göz kaslarınız iyice zorlansın arkadaşlar. Az kaldı. Bırakmıyoruz. Evet. İlk etkinliğimizi tamamladık arkadaşlar. Göz kaslarımızı tabii ki biraz zorladığımız için yine hafif baş ağrısı, dönmesi falan olabilir. Dediğim gibi bunları artık çok da fazla dert etmiyoruz. He, çok fazla ağrısı olan olursa arkadaşlar belki bir ağrı kesici ile biraz dinlenerek arkadaşlar videomuzu durdurup sonra tekrar derslerimize lütfen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen bir arka sayfasındaki etkinliğimize geçelim mi isterseniz? Bu etkinliğimizde size istediğim şey şu. Dikkat etseniz kum saati gibi dizilmiş olan rakamların en üst satırına bir önce gözümüzü genişletip bakıyoruz. Sonra arkadaşlar kafamızı çevirmeden sadece gözlerimizi ilerleterek arkadaşlar bir alt satıra tamamını görmeye çalışarak sonra bir alt satıra, sonra bir alt satıra, sonra bir alt satıra, sonra bir alt satıra, bir alt satıra diyerek orta noktaya getirmeniz. Sonra arkadaşlar buradan da yine gözümüzü genişleterek yine alt satıra doğru, başa doğru ne yapacağız arkadaşlar? E, gözlerimizi genişleterek bakmaya çalışacağız. Tamam mı arkadaşlar? Tabi bu periyodu bitirdiğimizde yine bunu üç dakika boyunca arkadaşlar periyodu başına alarak yine yukarıdan aşağı doğru, yukarı, aşağıdan yukarıya doğru ne yapıyoruz arkadaşlar?
Göz egzersizimizi yapmaya başlıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırsak ekrana, ben bu resmi hani kitap elinde olmayanlar olabilir arkadaşlar. Resmi ekrana üç dakika boyunca koyacağım ve siz oradan lütfen bu etkinliği yapmaya başlayın arkadaşlar. Tamam mıyız? Başlatıyoruz o zaman. Dediğim gibi arkadaşlar, kafanızı oynatmıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru her bir satırın tamamını görmeye çalışarak sonra ortadan da aşağıya doğru, aşağıdan tekrar ortaya doğru, ortadan yukarıya doğru ne yapıyoruz arkadaşlar? Gözümüzü, daha doğrusu göz kaslarımızı genişletmeye yani zorlamaya çalışıyoruz. Bu etkinliğin faydasını arkadaşlar etkinlikleri bitirince neden yapmaya çalıştığımızı anlatacağım. Şimdi sadece uygulayalım. Emin olun çok faydası var. Satırın tamamını görmeye çalışıyoruz arkadaşlar her baktığımızda. Belki başlangıçta tam göremeyebiliriz ama her bir satırı görmeye çalışıyoruz. Sakın bırakmayın arkadaşlar. Sağa sola doğru çevirmeye kafanızı çalışmayın. Sadece göz kaslarınızı geliştirmeye çalışın. Sayıların tamamını görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tamam. Yaptığımız şey sadece bu. Devam arkadaşlar. Devam. Sakın bırakmayalım. Göz kaslarınızı iyice zorluyoruz arkadaşlar.
Evet, az kaldı. Hadi. Birazdan bitiriyoruz. Tamam. Bu etkinliğimiz de tamamsa arkadaşlar. Şöyle biraz önce etrafa biraz bakalım. Ee, gözlerimiz bayağı bir yorulmuştur. Hani birine odaklanmadan dolayı arkadaşlar. Şöyle biraz sağa sola bakalım filan. Hatta benim gibi biraz gözlerinizi yumabilirsiniz arkadaşlar. He, tamamsak hemen bir sonraki sayfadaki etkinliğimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar sonraki etkinliğe baktığımızda yine sayıların bir önceki sayfadaki gibi dizildiğini ama bu sefer farklı bir şekilde dizildiğini görüyoruz. Bu sefer yapacağımız şey arkadaşlar yine tepe noktasından başlıyoruz. Her bir satırdaki sayıları tamamını, satırın tamamını görmeye çalışarak sayıların en uç noktalarını görmeye çalışıp aşağı doğru iniyoruz. Sonra bitince yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar üç dakika boyunca. Sonra bitince tekrar aşağı doğru, yukarı doğru böyle üç dakikayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı herhalde. O zaman hemen etkinliğimize başlayabiliriz. O zaman arkadaşlar hazırsak süremizi başlatıyorum. Yine sayfayı tam sayfa yapacağım ki herkes tam olarak net ekranda görebilsin. Başlatıyorum arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru bütün satırı görmeye çalışarak, bir sonra aşağıdan yukarıya doğru yine bütün satırı görmeye çalışarak arkadaşlar, her bir satırın tamamını görmeye çalışarak rakamlarımızı okumaya çalışıyoruz. Sizden ricam arkadaşlar, bu etkinliklerin hiçbirisini atlamadan harfiyen uygulamanız. Bunlar emin olun göz kaslarımızı geliştirme adına çok önemli etkinlikler. Sakın ha bunları yapmaktan geri durmayın, aman ha diyeyim. Göz kaslarımızı ne kadar genişletirsek arkadaşlar, görme yelpazemizi ne kadar genişletirsek emin olun ileriki derslerimizde hani bunu paragraf sorularında uygularken o kadar rahat edeceğiz ki belki de aramızdan bazı arkadaşlar paragrafın tamamını tek bakışta okuyabilecekler yani. O kadar genişleteceğiz arkadaşlar. Eğer gerekli çalışmaları her gün yaparsak. Uygulamaya devam ediyoruz arkadaşlar bu arada. Birlikte yapmamızın sebebi de arkadaşlar kendinizi yalnız hissetmeyin bu konuda yani.
Dediğim gibi arkadaşlar bu etkinlikler sonucunda geliştirecek olan göz kaslarımız sadece paragraf soruları için değil, diğer bütün derslerdeki konuları tam olarak anlamanıza da emin olun faydası olacaktır. Şu an ben de sizinle beraber takip ettiğim için açıkçası çok ne konuştuğunu karıştırıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Biraz doğal olsun istiyorum bir taraftan da derslerimiz. Yapmadığınız bir şey anlatmak istemiyorum anlayacağınız arkadaşlar. Evet. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu etkinlik de bittiğine göre arkadaşlar dedik ya bugün etkinlik odaklı bir dersimiz var arkadaşlar. Bugün anlayacağınız az laf çok iş günündeyiz arkadaşlar. Hemen yine vakit kaybetmeden arkadaşlar bir sonraki sayfamızı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu sayfadaki etkinliğimiz biraz farklı. Neden? Çünkü burada hem süreyi siz kendiniz tutacaksınız hem de uygulamayı siz kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Ben sizinle birlikte yapmayacağım. Daha doğrusu herkes kendisi yapacak arkadaşlar. Şimdi sizden istediğim gördüğünüz bu tablodaki arkadaşlar tekrar eden sayıları olabildiğince hızlı bir şekilde bulmaya çalışmanız ve bulma sürenizi bir kenara not etmeniz arkadaşlar. Şimdi ben bu tabloyu ekrana tam ekran olarak yapıp vereceğim. Oradan arkadaşlar videomuzu durdurarak herkes kendince bu tablodaki tekrar eden sayıları lütfen bulmaya çalışsın arkadaşlar. Videonun devamında görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, süremizi bir kenara not ederek tekrar eden sayıları hepimiz bulduk mu? Tamam. Bu sizde kalsın şimdilik. Ne kadar zamanda bulduğunuzu yine bir kenara not edin arkadaşlar. Sizden ricam bu uygulamayı her gün günün farklı vakitlerinde üç kere yapmanız arkadaşlar. Bunda da anlaştıysak hemen bir arka sayfadaki etkinliğimize geçebiliriz. Bu etkinliğimizde yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Yine metronumuzu yüz yirmi metronoma ayarlayacağız ve sayfamızın sol üst köşesindeki niçin kelimesinden başlayarak önce sağa okları takip edip sonra bir alt satıra, sonra yine sağa, yine bir alt satıra derken arkadaşlar böyle en alt satıra kadar gelip bitirdiğimizde tekrar başa dönerek üç dakika boyunca okları takip edip kelimeleri okumaya çalışacağız arkadaşlar.
Anladım, tamam, biraz yorulduk ama arkadaşlar dedik ya, bu bizim anlayarak hızlı okumamız için önemli çalışmalar. Çünkü göz kasımızı ne kadar açarsak bizim için emin olun o kadar faydalı arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bak şunu da şimdiden söyleyeyim. Bu etkinlik sadece bugün özgü bir etkinlik değil. Bunu önümüzdeki on gün boyunca da gerekli öde-, ödevlendirmeleri ben yapacağım. O şekilde uygulamamız lazım. En az ki göz kaslarımız iyice bu işe alışsın. Tamam mıyız arkadaşlar? Anlaştık değil mi? Yorulmak yok. Lütfen bak arkadaşlar. Bu bizim iyiliğimiz için lazım. Hazırsak arkadaşlar haydi bakalım etkinliğimize geçiyorum. Ben de yine sizinle birlikte yapıyorum arkadaşlar. Çalışmaya devam. Devam arkadaşlar. Oku takip ettiğimiz her satırda kelimeyi okumaya çalışalım. Hızımız da tabii ki metronom vuruşlarıyla her bir tık sesiyle arkadaşlar ilerliyoruz. Sayfa bitirince tekrar başa dönüyoruz arkadaşlar. Niçin kelimesinden tekrar başlıyoruz. Kelimeyi anlamaya çalışmayın arkadaşlar. Sadece takip edin. Kelimenin tamamını görmeye çalışın. O hani duraklamadan demiştik ya arkadaşlar, bizi engelleyen. Duraklama yapmadan sadece görmeye çalışıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar. Yine göz kaslarımız ağrımaya başladı. Ama olsun. Biz çalışmaya devam ediyoruz.
Bu etkinliğimizi tamamladığımıza göre arkadaşlar öncelikle sizden gayretiniz için teşekkür ediyorum. Sonra arkadaşlar artık bugün gerçekten iyi bir dinlenmeyi hak ettiniz bu konuda. Tamam, sizi daha fazla bugün için yormayacağım ama yarınki dersimiz için arkadaşlar yine görme egzersizlerimize devam edeceğimizin bilgisini şimdiden vereyim. Yarın da arkadaşlar başka etkinliklerimizle göz yelpazemizi açmaya çalışan etkinliklere devam edeceğiz ve artık gözümüzü hakikaten bazen böyle atlamaları, en azından duraklamaları engelleyecek olan o atlamaları gerçekleştirmeye alıştırmaya başlamış olacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugünlük size ödev vermiyorum. Hadi iyisiniz. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.